Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün origami olarak bir tane tüfek yapımını size göstereceğiz ama gördüğünüz gibi kar var. Sonra bu kare işte bu kare nereden geldiğini sonra da tüfek yapımına başlayacağız. Şimdi yukarıda bir tane toz gibi bir şey görünüyor. İşte oradan hep böyle kar yağıyor. Yani popit gibi, popiti attıkça kar yağıyormuş gibi oluyor. Karlar da tabi böyle dik düşmüyorlar. Eğik düşüyorlar çünkü rüzgar onu yönlendiriyor. Şimdi kağıt tüfek yapımımıza geçiyoruz. Malzemelerimiz bir tane makas, bir tane bant, bir tane de kürdan. Şimdi başlıyoruz. Bir tane A4 kağıdını alıp eşit bir şekilde katlıyoruz. Evet, eşit bir şekilde katladıktan sonra makasınızı alıp iyice katlamanız gerekir. Katlarken şöyle yapalım. Şimdi bir tane ucumuzu şey yapar gibi, uçak yapar gibi böyle katlayıveriyoruz çizgi göre. Yani şöyle al. Şimdi buraya yaptıktan sonra diğerini diğer kısma da yapıyoruz. İyice katladıktan sonra altından böyle katlayıveriyoruz.
Tabii ben YouTube'da bazı videolar var. Ondan ben yapmıştı ablam. Yani birazcık da ben bahsettim de. O yüzden ben birazcık kendim yapmıştım. Sonra bunu böyle alıp katlayalım. Sonra bunu da böyle katladıktan sonra bunu alıp şunu böyle, bunu da böyle alıp katlıyoruz. Bundan sonra da şunu açıyoruz. Bunu böyle alırken aldık. Ondan sonra bu ucunu da buraya geçirip arka kısmını yaptık. Bu arka kısmı olarak bulundu. Bu arka kısmı şu olan yer.